Selamlar arkadaşlar. KLMSN hissesini analiz edeceğim. Siyahla şöyle bir düşen çizdim. Bir de burada destek var kırmızıyla. Ee, sanki şu anda böyle üçgen arasında biraz zaman geçireceğim gibi bir e, görüntüsü var. Yatırım tavsiyesi olmadan tabi. Şuradaki bölgeden iyi destek almış ortalamalardan on sekiz yirmi, on yedi doksan dokuz, on yedi altmış yedi bunlar destek olabilir. Ee, şimdilik kırmızı trendin olduğu yer on altı seksen, aşağıda da yüz günlük ve iki yüz günlük ortalama bekliyor. on altı otuz beş, on altı sıfır iki. Yukarıda direnç olarak da on dokuz altmış dokuz, yirmi bir otuz altı, yirmi bir doksan sekiz, yirmi üç sıfır dört şeklinde gidiyor. Şu anda yatayda hareket ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Ee, destekler, dirençler bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun açıklamalar kısmında e, sosyal medya hesaplarım var. Facebook, Instagram, Twitter, oradan da takip edebilirsiniz. Facebook grubumuza da bekleriz. beş bin civarı üyemiz var orada. Teknik temel analizler yapıyoruz. Dikkatimizi çeken hisseleri paylaşıyoruz. Bilgilendirici paylaşımlarımız oluyor. Oraya da bekleriz. Sormak istediğiniz hisseleri de YouTube yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.